Şu andaki hastanemizde yaklaşık 1200 kişi çalışıyor.
Hı hı.
98 yılında kuruldu. Tamamen kendi öz sermayesinden bir pediatri uzmanının tırnaklarıyla getirdiği bir tabii ekibiyle beraber tırnaklarıyla getirdiği bir nokta oldu. Ve üniversiteyle de bu taçlandı. Biz biraz kulağı tersten tuttuk. Yani üniversite açıp hastane açmadık, hastane.
Evet, önce üniversite açarlar, sonra hastane açarlar.
<laughs> Evet.
Bu ters olmuş ama iyi olmuş bence.
Bence de iyi olmuş. Yani bence de iyi oldu.
Hı hı.
Bu konuda sağlık alanında bundan dolayı çok iddialıyız. Biz bu işi biliyoruz. Biz bu işi sadece Türkiye'de yapmıyoruz. Ben hastane yönetim tarafında da bir dönem bulundum, çalıştım. Sağlık turizmi de yapıyoruz. Yani birçok ülkeyle temasımız var ve evet, yani 2018'de 18 bin tane yabancı hasta operasyonu yaptık ve 40 bin yabancı hasta muayenesi yaptık.
O yüzden yabancı hasta da çok yani. Hı hı.
2019'da bu yaklaşık 30 bin yabancı hasta operasyonu ameliyatı ve yaklaşık 50 bin hasta muayenesi yaptık.
Hı hı.
Yani bizden mezun olan, evet, bizden mezun olan bu arkadaşlarımız bizim farklı ülke destinasyonlarımızla da iletişim halinde olacaklar bizimle beraber.
Çok, gerçekten sayılar çok fazla yani. Hı hı. Hı hı.
Yani ben bundan bir pandemi öncesinde Fil Dişi'ndeydim. Fil Dişi Sağlık Bakan Yardımcısıyla görüştüm. Ondan hemen öncesinde Umman'daydım. Kralın elçisiyle görüştüm. O taraflarda da bizim sağlık yatırımlarımız olacak ve
Evet. Mesela İngilizcenin yanına Arapça eklerseniz muhteşem olur.
şöyle
Yani önümüzdeki dönem için söylüyorum.
aslında öğrencinin çabasıyla bunu öğrenebilir. Bizim hastanemiz bünyesinde 14 farklı dil konuşuluyor.
Hı hı.
Staja geldiğinde zaten yabancı hastalarla ve bizim tercüman ekibimizle, uluslararası hasta merkezi ekibimizle kendi dilinde geliştirebilir ve biz bunu da istiyoruz aslında.
Evet.
Dil bilen bir ekip istiyoruz.
Evet, zaten şart, onu söyleyeyim. Sağlık turizminde dünyada ilk beşinciyiz ve inşallah yükselecek. Hani bu sağlık sektörümüzün gücünü anladık pandemide.
Ben buna çok inanıyorum. Evet.
Bir de bölümlere ek İngilizce dersleri zaten kondu.
Yani. Hı hı.
Bütün bölümlerde var Atlas Üniversitesi'nde. Özellikle hani eğitim içerisinde sürekli çocukların kendini geliştirmesi için en azından bir dili birazcık aşina olabilmeleri için bildiğim kadarıyla programların hepsinde bir İngilizce dersi var.
Evet.